Evet arkadaşlar, size şöyle Isparta'mızın bu zamanda açan güllerini göstereyim. Bakın şöyle gözünüz gönlünüz açılsın. Çok güzel. Halen daha burada güller açmaya devam ediyor. Bakın. Mükemmel. Evet, bugün ilaç almaya çıktım. Arkadaşlar, aldığım ilaçları da sizle paylaşacağım. Neler aldığımı. Böcek ilacı aldım. Bir de besinler aldım. Bunları size göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel ya. Mükemmel bir gül şöleni. Şöyle harikalar. Bakın. Tabii son demlerini yaşıyor bizim buradaki güller. Ama halen daha muhteşemler. Evet, çok güzeller. Bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yukarısı full gül dolu. Bakın. Çok harika. Çok güzeller. Bakın. Burada da var harika güller. Bakın. Gül şehri Isparta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz. Burası Isparta'nın meydan A V M'si. Çok güzel. Evet. Büyük uzun yıllardan sonra ilk defa oturdu. Şöyle güzel bakalım. Neler olacak.
Evet, Migros'a geldik. Migros'ta göstereyim size. Bakın çiçekler de var burada. Çok güzel, hoş çiçekler var. Harikalar. Arkadaşlar çok güzeller. Bakın müthişler. Ha, yine bir şeyler de varmış. Çok güzel. Sukulentler de var burada. Çok hoşlar. Hmm.
Şey olsun diye de onun temas çalışmıyor herhalde.
Bir de ilk alışveriş ya, ilk alışveriş.
Bir daha dene bakalım. Demek ki ilk de onun içinde geçiyor. Ben bunu dedim mi hiç kullanmadım hiç.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> size şöyle e, Migros'tan aldığım e, siklemen çiçeğimi göstermek istedim. E, çok hoşuma gitti. E, Migros gezisi yapmıştım işte sizlerle beraber de. E, çok güzel.
Bitki tavşan kulağı ne yazmışlar buraya? Siklemen. Tavşan kulağı siklemen yazmışlar. Buraya da. Sonra şunu da arkadaşlar bakın, Atatürk çiçeği. Çok güzel. Atatürk çiçeğini aldım. Bunu da A yüz birden aldım. Arkadaşlar çok güzel ya. Şunun yapraklarının güzelliğine bak. Böyle kadifemsi bir dokusu var. Bu da çok güzel. Bunun da böyle neyi hoşuma gitti. Bu altı e, böyle e, mor, böyle fuşya gibi, pembe gibi, yani koyu. E, kenarları da beyaz. Çok hoşuma gitti. Bu bitkiden de istiyordum arkadaşlar zaten. E, epeydir e, edinmek istediğim bir bitki. Bunu da almak istedim. Ve şöyle bir menekşe aldım şeyden, e, Migros'tan. E, pembe menekşem yoktu. Bunun da alırken neyine dikkat ettim arkadaşlar? E, bunu alırken şu içinde, hatta bunu açayım ben ya. Bir saniye, şöyle nasıl açacağım? Çıkarmak istiyorum da. Bir saniye şöyle. Şöyle açayım ben bunu. Şöyle dibinde özellikle e, kökünün birkaç kök olmasına dikkat ettim. Bakın. Şöyle biraz netleşsin. Telefonumda da bir sıkıntı var herhalde. Netleştiremedim. Birkaç kök olmasına dikkat ettim. Bunun e, neredeyse arkadaşlar e, birkaç kök var dibinde. Birkaç kök oluşmuş. Ona dikkat ettim. Çünkü üretim için aldığımdan dolayı bunu e, pembe e, menekşem yoktu. Böyle açık pembe menekşem yoktu. E, bunun da bundan da edinmek istedim. Dün e, size ilaç almıştım. İşte bundan bahsedeceğim demiştim hatta. Şöyle bir e, Besleyici bitki besini. Bitki gelişim düzenleyici diyelim buna. Şöyle bundan aldım. <clears throat> Bunu suyla beraber vereceğim arkadaşlar. Ee, süs bitkileri, işte narenciye, orman ağaçları, bağ, bahçe, domates, kavun, işte çilek, her türlü sebze, meyve, e, çiçek bitkilerinde kullanılan bir bitki gelişim düzenleyicisi bu arkadaşlar. E, bunu e, suyla karıştırıp e, çiçeklerimi diplerinden e, köklerine vereceğim. bir litre suya bir kapak olacak şekilde vereceğim ve şöyle bir böcek ilacı. Bu da e, şöyle arkadaşlar, e, insektisit mi yazıyordu burada? Bir dakika, şuradan bakacağım. Şöyle arkadaşlar, bu da e, insektisit bir ilaç. E, bu da e, bitkilerin e, bit, böcek, e, mantari hastalıklarına karşı kullanacağım bir e, ürün. Toz şeklinde böcek ilacı. Üstünde de yazıyor zaten. Şöyle e, Galp Gold, Gold Plan diye yirmi S P diye geçiyor. E, bu da arkadaşlar, bunu da vereceğim çiçeklerime. Şu aralar man, e, bir geçen de e, e, size de göstermiştim. Bitkimin birinde bir e, kabuklu bit oluşmuştu. E, o kabuklu e, bite ben e, şey yaptım arkadaşlar, ilacım olmadığı için, yani ilacım vardı ama e, güvenemedim ona tam. E, yeni bir ilaç almak istedim. E, şey yaptım, e, kül. Üstüne kül serpiştirdim. Yanmış odun külü serpiştirdim. E, diğer bitkilerime sıçramaması için. E, genelde ben topraklarımda da kullanıyorum bu odun külünü. Ama e, tabii ilaç yapmak gerekiyor. E, muhakkak sineklere, e, Böceklere karşı muhakkak e, zirai ilaç yapmak gerekiyor. Bunları da bir ziraatçiden aldım arkadaşlar. Yani siz de edinmek istiyorsanız bunları alabilirsiniz. Şu bitki gelişim düzenleyici de bitkilerinizin gelişmesinde etkili. Bunu bunu ilk defa kullanacağım, deneyeceğim. Sizlere de gelişimini göstereceğim. Eğer gerçekten güzel gelişim gösterirse tavsiye ederim. Sadece şöyle göstermek istedim. Şu da az bir şey. Bunun da epey gideceğini düşünüyorum. Bir litre suya bir, bir çay kaşığı ya da yarım çay kaşığı kadar kullanırım. Burada yazmış ama bir çay kaşığı diye. Evet. Onun için bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Evet. Ee, bir sonraki videoda e, görüşürüz inşallah sukulentlerimle. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu arada güneş de gelip gidiyor. Havada yağışlı arkadaşlar. Ee, ondan dolayı e, sukulentlerimin gelişimini, e, yağmurlu havada nasıl olduklarını size e, gün be gün aktaracağım, e, bilgilendireceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.